Evet, işte şu an hepinize merhaba. <clears throat> Şu an sizlerle birlikte parktayım ve şu an burada kedileri çağırmaktayız. Bakınız işte tüm parkta olabilecek olan birçok şey burada. Ama ben de biraz yorgunum bugün. Ancak önce dediğim gibi olur işte. Ah, inelim şuradan. Hı. Şuraya bir otursak daha iyi olur. Hı. Sizinle birlikte işte karşınızda buradayız. Ama birçok zorluğu var tabii bakın. Bunca yeşillik karşısında nasıl kim niye yorulsun ki? Of. Biliyorum biliyorum. Onca evet biraz bugün baygınım ama sizlerle birlikte yine de günümüzün güzel aşınacağını söyleyebilirim. Ah, umarım güzel olur ve iyi geçer. Cidden de sizlerle bugün gerçekten keyfimi tatlandırdınız. Acaba şu kedi nereye gidiyordur? Hı? Vallahi bakın. Aynen bu şekilde gidiyorlar parkın bir köşesinde kenarına. Hı. Aynen sizlerle kesinlikle harika geçiyor. Ve bakınız. Evet. Aynen evet. Cidden sizlere bugün bunları anlattım ama gerçekten yorucu gibi geliyor bana. Of. Hava çok üşüdü ama evet parkta üşümemek için harika şeyleri söyledim size ama bakınız. Evet. Yani kısacası şöyle bir şey var bakın. Buradaki şeylerde önce bu sallandığınız yerlerde evet parkta üşümemek için şu yöntemleri kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde önce birkaç adımda ayağınızı attıktan sonra hemen şuraya geçebiliyorsunuz. Ve yukarıda da evler olduğu gibi bakın. Şuradaki bu yerlerdeki şu kısımlarda da bakın neler var. Şurayı da anlattıktan sonra evet tam olarak şu yerleri anımsatabiliyor. Şurası barfix çekme kısmı olabilir ama orayı kontrol etmek zor. Tam da anladığınız gibi. Evet. Cidden bugün böyle bir şey geçirdik. Fakat aynen söylediğimiz gibi. Evet, bu parktaki aletleri fazla kurcalamayın. Ve şimdi o zaman hoşçakalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı diyelim. Bu aletler tam da sizin gibi olacak. Bay bay.